Hünkârımız Pargalısını almış geliyor. Bu İbrahim dönmesini nasıl has odabaşı yapar paşam? Siz neden olmaz demediniz vezir-i azam olarak? Bize düşmez ama size düşerdi.
Sen benim makama terfi edersen o zaman söylersin Ahmet Paşam. Üstelik hanedan damadısın. Sen de Ferhat Paşam. İkiniz de damatsınız.
Estağfurullah Piri Paşam. Yanlış anladınız.
Gel bakalım Hasancan. Babamın mümtaz nedimi, sırdaşı. Önce seninle yalnız konuşalım.
Şahininden bile hızla yükseğe çıktım Pargalı İbrahim. Şahinci başılıktan has oda başılığa. Osmanlı'nın dört mühründen birini sen taşıyacaksın ha?
Hünkârım öyle buyurdu paşam. Biz kapı kulları emir kuluyuz bilirsin. Emir demiri keser. Vezirim.
Devşirmeler. Kapı kulları iktidara yürüyecek. Önleri kesilmezse.
Çok acı çekti mi?
Hayli. Ama şuuru hiç bulanmadı. Hep açıktı. Son nefesine bile dualar okumamı isteyerek kendini hazırladı. Mekanı cennet olsun.
Beni sordu mu?
Son gece hep sizi sayıkladı hünkârım. 200 parça kalyonlar hazırlatıyordu Rodos seferi için Cafer Ağa'ya. Sultan Selim Han Hazretleri Rodos'u almadıkça Akdeniz'de bize huzur yok demişti. Sonra da
Kaptanı Derya Cafer Ağa için bir şey söylemez miydi? Yaptığı usulsüzlükleri, kanunsuzlukları ben Manisa'dan bile biliyorum. Mısırlı tüccarların uğradığı haksızlığı, zulmü, Rumeli'de köylüye yaptıklarını, Tebrizlilerle olanı saymıyorum bile. Söylesene Hasancan. Bu mudur Osmanlı'nın adaleti? Böyle görmezden gelmek midir? Kör ve sağır vicdanın iktidarı adaleti olur mu?
olmaz hünkârım.
Bana söyleyeceklerin bu kadar mı Hasancan?
Niye bu kadar uzadı? Neler yumurtluyor Hasancan?
Doğrusu neyse siz bilirsiniz hünkârım.
Elbet bilirim Hasancan. Ben ne yapacağımı bilirim. Evvela sen konuş defterdar. Söyle bakalım, Hazine-i Hümayun'un durumu nedir?
Rahmetli Sultanımız Selim Han sayesinde hazinemiz ağzına kadar doludur hünkârım. Bugün kaydıyla hazinemizde 6.380.530 duka altınımız var. Devlet-i Aliye'nin yıllık geliri 11 milyon duka altındır.
Hazinemizin dolu olması bizim sefere hazırlanma kabiliyetimizi hızlandırır. Yeniçerilere cülüs bahşişi olarak verdiğim 5000 akçenin 3000 akçesini hemen dağıtın. Kalan 2000 akçeyi de maaşlarına zam olarak verirsiniz. Şimdi bu haritayı buraya niye serdim bilir misiniz? Dünyayı ayaklarımızın altına şöyle bir serelim bakalım istedim. Biz artık bir Balkan İmparatorluğu değiliz. Biz Kara Avrupa'sında at süreceğiz. Belgrad, Budin, Viyana, Roma, Avrupa'nın kafirlerin kalbine saplayacağız kılıcımızı. Doğuya sırtımızı dönmedik elbet. Sınırlarımız Hazar Gölü'nü aşacak.
İnşallah. Allah'ın yardımı ve sizin mutlak gücünüzle hünkârım.
Benim hasmım Şah İsmail değil. Benim hasmım Şarlken, François, Henry Tudor, Vatikan'daki kafirler. İlk hedefimiz Rodos'tur. Akdeniz Osmanlı Gölü haline gelecek. Hiç kimse bizden habersiz yelken basamayacak, bayrak açamayacak. Rüzgarları, fırtınaları, şimşekleri biz olacağız.